Merhabalar. Bugün sana yağlı bir poğaça yapacağım. Mayalı değil. Çok güzel oluyor. Kıyır kıyır oluyor. İçine de ekşimek ve maydanozlu bir poğaça. Şimdi malzemelerim un yeteri kadar, yani siz kendiniz şey yapacaksınız. Benim burada 1 kilo kadar unum var. Bir kase yoğurdum. Bir tane margarinimi erittim. Şurada margarinim var. Kabartma tozum ve tuz. Başka hiçbir şey yok. Şimdi yapımına başlayalım. İlk önce margarini şöyle döküyorum. Margarini bayağı tamamen eriyene kadar ısıttım ben. Şimdi bir kase yoğurdum. Yani burada da gene bir 250 gram kadar yoğurt var. Kabartma tozum bir paket ve tuz. 2 tatlı kaşığı kadar da tuz. Şimdi şöyle yağımızı biraz soğutmak için karıştırıyorum. Ve yavaş yavaş unumuzu ekliyorum. Şöyle önce kaşıkla şu an dışarıda da o kadar çok çocuk sesi var ki bilmiyorum videoya yansıyor mu, sesleri alıyor mu. Camlar, kapılar kapalı olduğu halde. Evet, şimdi elimizde yoğurmaya başlıyoruz. Birazcık daha un. Unun ölçüsünü siz elinizin kıvamına göre, poğaçanın yumuşaklığına, cıvıklığına göre kendiniz ayarlayın.
Evet, poğaçamızı yoğurdum. Şimdi burada da çökeleğimiz ve maydanozumuz var. Tuz atmadım çünkü çökelek tuzlu. Şimdi içine şöyle ben elimle yapıyorum. Siz dilerseniz mermerin üzerinde de yapabilirsiniz. Evet, hazırlamış olduğumuz içi şöyle öyle. Evet, poğaçalarımızı bu şekilde tepsiye yerleştireceğiz. İsterseniz şu şekilde de yerde mermerin üzerinde böyle de yapabilirsiniz. Şöyle elimizle yuvarlayıp şekillendirirken hiç yağ falan koymuyoruz çünkü poğaçamız yeteri kadar yağlı. Bir paket yağ koydum içine. Evet, şöyle.
Bu ek yerlerini ben bilerek tepsinin alt tarafına gelecek şekilde koyuyorum ki pişerken açılma yapmasın diye. Evet, poğaçalar bu şekilde olacak. Evet, poğaçalarımızı şekillendirdik. Şimdi üzerlerine yumurta sarısı sürüyoruz. Hamurunu yaparken içine yumurta kırmıyoruz bu poğaçada. Sadece üzerine kullanıyoruz. Evet, poğaçalarımız tamam. Üzerlerinde çörek otu döktüm ve şimdi fırına atmaya hazırız. 180 derecede pişecekler. Evet arkadaşlar, poğaçalarımız pişti. Çok da güzel görünüyor. Güzel kızarmış, kabarmış. Aynı pastane poğaçası gibi oldular. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana like atmayı, abone olmayı ve videolarımı izlemeyi ihmal etmeyelim. Şimdi ben iç dokusuna da bakacağım. Göstereyim size. Şöyle. Şöyle arkadaşlar. Çok da güzel pişmiş. İçindeki yeşillikleri de harika. Evet. Bugünlük benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.